Baba Torik.
Herkese merhabalar. Almanya Kupası'nda Stuttgart Köln'le mücadele edecek. Stuttgart bayağı hani kötü başladı ligde, iyi bir yerde bitirdi diyebiliriz Stuttgart için. Hani ligde oynadığı son 10-12 maçta hiç hani berabere kalmadılar. Ya kazandılar ya kaybettiler. Hani çok ilginç maçlara sebep oldu bu oyun Stuttgart'ın futbolu. Hani ne hani çok iyi hücum ne çok iyi savunma yaptılar. Hep arada bir Stuttgart izledik bu sezon. Rakip Köln onlar da bekleneni veremedi Bundesliga 2'de. Bir türlü seri galibiyetler alamadılar. Hani bir türlü bekleneni veremedi Köln takımı. Ama hiç kaybetmeyen bir Köln var. Hani çok az maç kaybeden. Son 7 maçında da kaybetmedi. 8 maçında kaybetmedi Bundesliga 2'de. Kolay bir maç olmayacak o bakımdan Stuttgart için bu maç. Ama tabii kadro kalitesi olsun, kendi sahasında oynamanın avantajı olsun. Stuttgart maçta kesin favori. Hani zor da olsa bence de kazanacaktır Stuttgart. O yüzden de sizlere önerim maçta. Stuttgart galibiyeti olacak.